Aylak Adam, Yusuf Atılgan. Bu koku, bu tat, onu Alemdar'daki eski evde Zehra teyzesiyle yalnız kaldıkları zaman yediği yemeklere götürüyordu. Bu sofraya ilk katıldığı akşam bir çeşit domatesli etten sonra aşçı kadının tabağına koyduğu zeytinyağlı patlıcan dolmasını yerken durmuş, Ayşe'nin elini tutup çocukların bile sustuğu konuşmaların, ağız şıpırtılarının, çatal tıkırtılarının kesildiği bir sessizlikte uzun uzun onun gözlerindeki süssüz sevgiye bakmış, herkesin ondan bambaşka şeyler beklediği bir an o salt, iyi deyip tuttuğu eli bırakmış, sanki ötekiler yokmuş gibi yeniden yemeğine başlamıştı. Aşçı kadın patlıcanlı pilavı dağıtırken mühendisin karısı, "Ah Hayri bayılır buna, biraz akşama da ayrılsaydı" dedi. Ayrıldı Semihacığım. Naciye ablanın sesinde 3 yıldır tanımıyor muyum sizi? Bunu hatırlatmak gerekir miydi diye düşündüğünü belli eden bir kırıklık vardı. Bu ince, kıpırdak, yaşlı kadını ilk gördüğünde nasıl şaşırmıştı. Bayan Naciye adına eklediği o sarkık yanaklı, alınmış kaşlı, hantal kadın neredeydi? İnsan ön yargılarında çoğu yanılıyordu. Ya Ayşe ile birlikte odasına girerken duyacağını sandığı kekremsi koku? Bakışları duvarlarda gezinirken Bayan Naciye, "Fotoğrafları sevmem" demişti. İnsanın hayalini sınırlarlar. Hep kendilerini düşünmeye zorlarlar bizi. Kadının sınırlamak istemediği hayallerini merak etmişti. Belki de insanlar kendi kendilerini düşünmek, hayaller kurmak için yeteri kadar yalnız kalamadıklarından anlayışsız oluyorlardı. Birden kadını sevmişti. Ama kadın onu daha sonra sevdi.
Onunla yemeklerini pansiyonda yemesi için anlaşmaya gelmişlerdi. Ayşe'yi yeniden bulduğunun 3. günüydü. Bir gün önce yemek vakitleri Ayşe ondan ayrıldıkça içini bir sıkıntı sarıyor. Nasıl arada insan kafasında kulakların çirkinliğini, gereksizliğini düşünürse gene öyle insanların yemek yiyerek yaşamak zorunluluğunda olmalarına kızıyordu.
Edebi Sofralardan herkese merhaba. Bugünkü programda Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam romanını konuşacağız. Ve Sayın Yalçın Armağan bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Ben deyim hocam, sağ olun. Hocam Aylak Adam'ı sever misiniz romanını?
Valla Türkçe romanda en sevdiğim kitaplardan birisi Aylak Adam.
Öyle mi?
Ayrıca ben bir kırılma da yarattığını da düşünüyorum. Yani önceki romanlardan farklılaşan bir yanının da olduğunu da düşünüyorum. Şu nedenle bizdeki romanlarda birey nosyonunun bu kadar baskın biçimde dile getirildiği bir roman yok gibi geliyor bana 1959'a kadar. Ama Aylak Adam'da birey nosyonunu merkeze alan bir yapının olduğunu görüyoruz. O noktada önceki romanlardan ciddi biçimde ayrılıyor bana kalırsa. Ayrıca bir de şunu da söylemek lazım. Bizim romanımıza baktığımız zaman daha tek sesli bir yapının olduğunu, yazarların hep kendi fikirlerini öncelikli olarak anlatmaya çalıştığını görüyoruz. Ama mesela Aylak Adam bu farklı seslere de yer açmaya çalışan bir roman olarak da ayrılıyor. Karakterlerin yalnızca birisinin bakış açısından değil, farklı bakış açılarından onları anlatmaya çalışıyor. Ki biz de roman boyunca işte C karakteri, ana karakterin gözünden meseleleri görüyoruz. C'ye nasıl bakıldığını görüyoruz. Aynı olayın romandaki diğer kişiler tarafından nasıl görüldüğünü de okuyoruz. Bu nedenle de o daha teknik bir deyimle işte diyalojik diyebileceğimiz bir yapısı var Aylak Adam'ın. Ve 1959'dan önce bu kadar belirgin biçimde bir romanda olduğunu düşünmüyorum işin doğrusu bu o farklı bakış açılarını gösterme konusunda. O nedenle de çok önemli, tarihsel olarak da çok önemli bir metin olduğunu düşünüyorum Aylak Adam'ın.
Tanzimat'tan itibaren bu bizim romanımızdaki serüvene baktığımızda hani böyle babasından bir miras gelmiş. Aslında aylaklık eden karakterler var. Fakat Yusuf Atılgan'ın yarattığı C daha bir farklı. O bir flanör, Fransızcadan konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Yani aslında şehri yürüyen, arşınlayan bir karakter. Bu kavram edebiyat tarihinde de önemli değil mi? Biraz açabilir miyiz?
Öyle yani şu önce Tanzimat'tan itibaren dediğiniz gibi miras yedilere baktığımız zaman genelde züppe karakterle karşılaşırız.
Evde oturur bir de, çok da böyle gezip dolaşmaz yani. Fahim Bey aklıma geldi mesela.
Böyle daha öncesinde mesela işte Felatun Bey'le Rakım Efendi, özellikle de Bihruz Araba Sevdası'ndaki bunlar hep Bihruz karakter işte miras yedi ve çok aylaklıkta yapmıyor ama züppe karakterler, pek beğenilen karakterler değil. Yani C bu bağlamda miras yediliğiyle öne çıkan bir karakter olduğunu düşünmüyorum işin doğrusu. Oradan zaten ayrılıyor bizden daha önceki romanlardan. Flanör kavramı bağlamında da bu kavram Baudelaire'le ortaya çıkan bir kavram ama asıl olarak 1930'larda Walter Benjamin'in yaygınlaştırdığı bir kavram ve dediğiniz gibi işte şehre dolaşan, aylaklık yapan kişi. Ama bu aylaklık meselesi de bir boş boş dolaşma değil. Bu kavramın ortaya çıkmasında da tarihsel bir takım nedenler var. Onun en önemli nedeni de 1848'den itibaren Fransa'da pasajlar yapılıyor. Yeni büyük caddeler yapıldığı zaman Paris'te pasajlar yapılıyor ve şehir artık gezilebilir hale geliyor. Ve flanör dediğimiz kavram şehrin içinde o keyif alarak, kalabalıkların içinden geçerek, o vitrinleri izleyerek dolaşan kişi. Ama işte bu aylak adama tam olarak uyuyor mu meselesine baktığımızda pek çok çalışma var. Doğrudan aylak adamı flanör olarak değerlendiriyor. Ama işte 19. yüzyılda ortaya çıkmış bir kavram flanör doğrudan aylak adama uyarlanabilir mi? Ona baktığımız zaman aylaklığı, şehri bu biçimde dolaşmayı, vitrinleri mesela dolaşmayı ve keyif almayı görebiliyor muyuz diye sormak lazım.
O zaman flanör olması için aslında ana karakterin, daha doğrusu o dolaşan kişinin sadece bir aylaklıkla, bir can sıkıntısıyla dolaşması değil, bir temaşa, bir sanat eseri takdir ediyormuş gibi. Aklıma gerçek bir örnek de geldi, belki bilmiyorum uyuyor mu? Yahya Kemal'in İstanbul'u dolaştığı gibi mi?
Yahya Kemal'den çok emin değilim ama yani can sıkıntısıyla dolaşmıyor aslında flanör. Tam tersine keyif alarak da dolaşıyor. Kalabalıkların içinde olmak aslında onu mutlu da eden de bir şey. O noktada da yani Yahya Kemal'in dolaşması o biraz daha tarihi işin doğrusu dolaşır. Daha amacı var gibi dolaşır. O yüzden flanör denebilir mi bilmiyorum.
Peki o zaman C neden şehri dolaşıyor flanör değilse?
Zaten bunu çok açık biçimde söylüyor. Eve kapandığı zaman çok mutsuz oluyor. Dışarı çıkmasının nedeni arayış aslında. Biz bu kitaba baktığımız zaman temelde C'nin aslında iki kişilik bir toplum kurmak istediğini ve bunu aşkla yapmak istediğini görüyoruz. Ve bütün metin boyunca farklı kadınlar üzerinden Ayşe, işte Güler ve adını bilmediğimiz B diye geçen kadının arayışı üzerine kurulu. O noktada aylak adamın aylaklığı boş bir aylaklık değil aslında. Bir tür arayış. Ki yine aylak adam bağlamında şunu da söylemek de lazım.
Yani 19. yüzyılın kavramları yerine, flanör gibi kavramlar yerine 20. yüzyılın kavramlarıyla bakarsak bana Aylak Adam çok varoluşçu bir roman gibi geliyor. Baktığımız zaman da İkinci Dünya Savaşı sonrası Fransa'da Sartre ve Camus ile ortaya çıkan o varoluşçu roman bir tür kendini gerçekleştirme arayışı. Ve aslında Aylak Adam'da kendini gerçekleştirme arzusu çok net biçimde var. Ve bunun işte bir aracı, simgesi olarak iki kişilik bir toplum kurma arzusu var. O noktada da yani flanördense varoluşçu romanlarla karşılaştırmanın daha iyi olacağını da düşünüyorum Aylak Adam.
Peki sofralara gelelim. C aslında pek çok sofraya oturuyor. Sofrada her zaman ne olduğunu görmüyoruz ancak genellikle baktığımız zaman topluma yalnızlaştığı, toplumdan yabancılaştığı yerler olarak görüyoruz sofrayı, değil mi? Aslında C yani sofralarda kendini bulabilen bir karakter değil gibi.
Değil, evet. Yani Türkçe romana da baktığımız zaman herhalde özel sofra sahnesinin en az olduğu romanlardan birisi. Genelde kamusal sofralarda görüyoruz onu. Yemeğini büyük oranda dışarıda yiyen birisi. Çok az işte bir evde özel sofra var ya atölyelerde işte sofralar oluyor ya da dışarıda yemeği tercih ediyor. Öncelikle C'nin nasıl bir karakter olduğuna bakmamız gerekiyor. C toplumsal kurallarla derdi olan bir karakter. Bunun işte bir takım psikanalitik nedenleri var. Vakit olursa ondan da konuşuruz. Babasının üzerinden simgelediği. Ve aslında toplumsal normların devrede olduğu hiçbir ortamdan hoşlanmıyor. Sofralarda bu bağlamda aslında toplumsal normların devrede olduğu bir zaman diyelim. O yüzden de mesela romana baktığınız zaman çok az özel sofra var. Genelde yemeğini dışarıda yemeği tercih ediyor C karakteri ve insanlarla muhatap olmama eğiliminde. Ki yani ilginç noktalardan birisi doğrudan sofra değil ama işte dışarıda yemek yiyor ve mesela garsonlar üzerine çok fazla şey var kitapta. Ve C karakteri bir yerin müşterisi olmak istemiyor. Öyle ilginç sahnelerden birisi işte insanların yerleşik hale gelmiş olmasından rahatsız olduğu için işte diyor ki bir lokantaya gittiği zaman işte Ali Bey'in çorbasını verin falan derler. Bu benim nefret ettiğim şeylerden birisidir diyor. Ben hiçbir yerin müşterisi olmak istemiyorum diyor. Yani yerleşik hale gelmek istemeyen, o toplumsallaşmanın içinde kendine yer açmak istemeyen bir karakter C. O nedenle de işte mesela üçüncü gün bir yere gittiği zaman söyleyeceği şey portakal suyu önüne geldiği zaman sinirlenip bende müşteri olacak göz var mı diyor. Bu noktada da işte genel olarak en çok kamusal yemek yeme sahnesinin olduğu romanlardan birisi. Bunun arkasında da dediğim gibi C karakterinin toplumsal normlarla çatışması ve toplumun bir parçası olmama arzusundan kaynaklanıyor. Ki bu demin de işte konuştuk, varoluşçu romanlarda da karşımıza çıkan özelliklerden birisidir. Varoluşçu romanlarda sürekli o toplumsal normlarla çatışılır. Camus'un ya da Sartre'ın işte oyunlarında ya da romanlarında.
C karakteri de bu normlarla çatıştığı için sofrada bir tür o normun geçerli olduğu yer olduğu için genelde işte bulunmayı istemiyor sofralarda.
Zaman zaman sofralarda hani bir tiyatro olur ya, hani en azından kibarlık tiyatrosu diyelim. Sevmediğimiz kişilerle bile bir sofrayı paylaşıyorsak ona göre yaparız. C'nin aslında o sosyal mutabakatı kırmak istemesi mi o sofralarla barışamamasının sebebi?
Büyük oranda öyle görünüyor ki işte mesela ender sahnelerden birisi, çok da önemli, romanın önemli sahnelerinden birisi. Orada yazlık eve gidiliyor ve oradaki yemekte diğer insanlarla işte bir araya geliyor. İşte bir mühendis, işte toplumsal olarak daha iyi konumda olan insanlarla. Ondan mesela rahatsız oluyor o insanlarla birlikte yemek yemiş olmaktan. Ve orada Ayşe ile birlikte gittiği bir tatil o. Sürekli çatıştığı şeyler, biz bu insanlarla aynı masaya oturduğumuz zaman onların kurallarını kabulleniyor muyuz? O kuralları kabullenmek istemediği için birlikte yemek yemeyi de istemiyor. Ki zaten bir süre sonra da insanlar da onlarla yemek yemeyi istemiyorlar. Yani C karakteri aykırı, ters cevaplar veren birisi, farklı fikirleri olan birisi ve dediğim gibi toplumsal normla kendi düşüncesi çatıştığı zaman kendi düşüncesinin normdan daha önemli olduğunu düşünen bir karakter. O noktada da hiçbir zaman geri adım atmıyor. Bu da rahatsızlık yaratıyor. Bir süre sonra da insanlar da onlarla birlikte yemek yemediği için oradan da kovuluyorlar zaten.
Zaten pansiyondaki o kurulan sofrada ilk başta çok konuşmuyor C. Yani o sosyal mutabakata bir şekilde katılabiliyor. Fakat konuşmaya başladıkça yani oraya uyumsuz olduğu anlaşılıyor ve orayı terk etmek zorunda kalıyorlar.
Öyle evet. Ki bu noktada Yusuf Atılgan böyle çok incelikli bir yazardır. Orada da küçük şeyler koyar ama onlar metnin tamamına referans verir. Onlardan birisi mesela insanlarla yemek yemekten hoşlanmıyor ama o pansiyonda yemek yerken çocukluğuna dair bir şey hatırlıyor.
Niye çocukluğuna gidiyor hocam orada?
Zaten bütün metin boyunca çocukluğunu anlatıyor. Yani bunun yazar bağlamında baktığımız zaman büyük oranda Freud okumalarının etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yani C karakterinin bilinçaltını bize göstermeye çalışıyor Yusuf Atılgan. O noktada da işte o mesela yemek sahnesini dediğiniz gibi en başta daha sevinçle karşılıyor gibi görünüyor. Diyor ki işte Alemdar'da Zehra teyzesinin yaptığı yemeğin kokusunu bir biçimde hatırlıyordu diyor. Ama bu da bir yere kadar. Sonrasında o kendi kişiliğini yine ortaya koyuyor. Ama şunu da hemen ekleyelim. Roman boyunca işte çocukluğuna sürekli dönüyor. Zehra teyzesi bir mutluluk hali. Annesi çok küçük yaşta öldüğü için onu Zehra teyzesi büyütüyor. Zehra teyzesiyle ilgili hatırladığı şeyler her zaman mutluluk kaynağı gibi görünüyor.
Peki hocam Zebercet aklıma geliyor. Şimdi sofra C karakteri aslında dediğimiz az önce de konuştuk. Yani toplumla çatışıyor, kendine ait hissedemiyor. Bunun belki biraz daha dozajının arttığını görüyor muyuz Anayurt Oteli'nde Zebercet? Çünkü o tamamıyla kopuk gibi.
Türkiye'de Aylak Adam bağlamında iki tane yargı çok gelişkin edebiyat eleştirisinde. Bunlardan birisi Aylak Adam'ın öncüsü olarak Kemal Bilbaşar'ın Denizin Çağrışı romanını işaret etmiş olmak. Bir ikincisi de işte Berna Moran'ın yaygınlaştırdığı bir yorum. Aylak Adam'la Anayurt Oteli'ni birbirinin devamı olan romanlar olarak görmek. Bana pek devamı gibi gelmiyor. Yani bu arada Denizin Çağrışı da işte Ahmet Oktay'ın yorumudur bu. Hiç birbirine yakın metinler gibi gelmiyor. Çünkü Denizin Çağrışı'nda bir arayışı olan birini görmüyoruz. Ya bu varoluşçu bir sıkıntıyla bir arayışın içindeki bir karakteri görmüyoruz. Ama Aylak Adam bu arayış üzerine temellenen bir roman. Benzer biçimde Anayurt Oteli ile Aylak Adam'ı da karşılaştırdığımız zaman Aylak Adam hala işte o arayışın, umudunun olduğu bir metin. Ama Anayurt Oteli karanlık bir metin. Yani dediğiniz gibi Zebercet karakterine baktığımız zaman Zebercet'in bir arayışı yok dünyada. Büyük oranda çökmek üzere olan bir zihin.
Gezmiyordu o yani.
Yani evet, sofra da yok zaten.
Evet.
Yani yemeğini yalnızca orada otelde hizmet eden kadın yapıyor. Konuşmadan büyük oranda yemeklerini yiyorlar. İnsani ilişkisi çok minimuma inmiş birisi Zebercet. Aylak Adam öyle değil. Bir bohem çevrenin içinde de yer alıyor. Bir sanatçı çevresinin içinde de yer alıyor. O noktada yani birbirinin devamı değil dediğim gibi. Aylak Adam daha arayış, dünyaya dair bir umudu da olan birisini anlatırken Anayurt Oteli'nde böyle bir şey görmüyoruz.
C karakterinin toplumla kaynaşamamasının sebebinin böyle bir kırıntılarını, ipuçlarını romanda görebiliyor muyuz hocam?
Evet, bunu iki açıdan ele almak lazım. Öncelikle daha psikanalitik bir mevzu var romanda. O da babasıyla kurduğu ilişki. Babasından nefret eden bir karakter C karakteri ve babasıyla ilişkilendirdiği her şeyden de nefret ediyor. Mesela para ki işte bir yerde zenginsin diyor kızlardan birisi ona, da ben zengin değilim paralıyım diyor. Ve parayla böyle ilişkilenmekten nefret eden birisi. Bunun nedeni de babasının işte komisyoncu olması, hayatta yalnızca parayla ilgilenmiş olması. Onun dışında mesela cinsellikten de aslında nefret eden bir karakter. O da babasıyla yine ilişkilendirdiği şeylerden birisi. Yani Yusuf Atılgan kuvvetle muhtemelen o dönemde Freud okuduğu için insanların kişiliğinin oluşumunda babasıyla kurduğu ilişkinin çok önemli olduğunu farkında.
Çatışma teması o dönem romanlarında zaman zaman var. Ama Yusuf Atılgan onu, yani ben ilk okuduğumda dikkat etmemiştim, çok ustalıklı kullanmış. Okurun böyle gözüne sokmadan o çok alttan alta gidiyor. İşte o kulağını kaşıması mesela, tikler mevzusuna belli ki okumuş. Freud'un çalışmalarını okumuş. Çok ustaca yapmış değil mi onları?
Bir kurgu ustası olduğunu düşünüyorum Yusuf Atılgan'ın ve bu meseleleri de metne çok iyi biçimde yerleştiriyor. İşte daha önce mesela Erkan Irmak bir yazı yazmıştı bununla ilgili. Kulağını kaç kere kaşıyor diye. Ve kulağını kaşıdığı zaman ne oluyor meselesi. Bu çocukluktaki bir travma, babasının onun kulağını çekmesi ve yırtılması üzerine ve benzer bir şeyle karşılaştığı zaman kulağını kaşıyor ve biz aslında metni dikkatli takip ediyorsak bu kulak kaşımanın ona gönderme yaptığını biliyoruz.
Kendi de farkında değil mi? O kulağının kaşındığının, yani o yarayanın farkında, istemeden kaşıyor değil. Yani tabii ki de istemeden kaşıyor ama İstem dışı bir böyle eylem geliştirdiğinin farkında gibi.
Büyük oranda farkında çünkü o kulağını kaşımak istemiyor ve kulağını kaşımadan vakit geçirebildiği kadın Ayşe olduğu zaman ona aşık olduğunu düşünüyor. Yani o da bu travmatik olan şeyin farkında. Bu şey bağlamında işte psikanaliz bağlamında da aykırılığının nedeni, topluma kaynaşamamasının nedeni burada babası aynı zamanda toplumsal olanı da işte işaret ediyor. Ve babaya karşıtlık bütün toplumsal olana karşıtlık biçiminde karşımıza çıkıyor. Bu yanı var. Bir ikinci yanı da demin de söylediğim gibi varoluşçu bir roman olarak değerlendirme eğilimindeyim ben Aylak Adam'ı. Varoluşçuluk dediğimiz şey de onun ünlü hani önermesi vardır. Varoluş özden önce gelir. Yani varoluşçuların temel meselesi bizim aslında bir özümüz yok. Bir zaman içinde kendimizi gerçekleştirerek varoluşumuzu oluştururuz. Ve bu varoluşumuzu oluşturma meselesinde de yani kendi bireysel düşüncelerimiz var ve bir takım toplumsal normlar var. Ve bunlar çatışırlar belli zamanlarda. Şimdi işte bu çatıştığı zaman kendini gerçekleştirmenin peşinde olan kişi büyük oranda kendi bireysel kararlarını kabul edecek ve toplumsal normla çatışmaya girecektir. Burada da Aylak Adam büyük oranda aslında varoluşçu, kendini gerçekleştirmek arzusunda olan bir karakter olduğu için o toplumsal normlarla çatışıyor. Bunlarla çatıştığınız zaman da kaynaşmanız çok mümkün değil. Yani işte bir takım kavramlar da geliştiriyor. Ki bu bağlamda bana kalırsa Aylak Adam çok önemli ve ilginç. Kendi kavramlarıyla gelen bir roman. Mesela Adako diye bir kavramdan bahsediyor Ayşe ile konuştukları bir sahnede. Ayrı dal kompleksi. İşte bazı insanlar ağaçtan çıkmış olsalar bile o ağacın yaşamını devam ettirmezler. Ayrı bir dal olmaya çalışırlar diyor. Bunu mesela işte bir kavram olarak kullanıyor. Benzer biçimde birlikte olduğu ikinci kadın Güler'den ayrılma nedenlerinden birisi Güler'in hayallerini çok sıradan bulmuş olması. Ve orada da mesela diyor ki eli paketli insanlar vardır. Çok büyük hayalleri yoktur bunların. Çok sıradan şeylerle mutlu olurlar. Hiç kendilerini gerçekleştirme diye bir mevzusu da yoktur. Yaşama dair, varlığa dair çok büyük soruları da yoktur diyor. O eli paketliler kavramı, Adako kavramından da işte açık biçimde toplumsal normlarla çatışma meselesi ortaya çıkıyor ve bu yüzden de kaynaşması çok mümkün olmuyor tabii ki. Bir de metinde psikanalizin kullanımı bağlamında bir şey söylemek istiyorum. Önceki dönemden ayrıştığını düşünüyorum. Mesela iki tane örnek. Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatler Alem Enstitüsü. İkisi de Aylak Adam'dan önce. Tefrikası Saatler Alem Enstitüsü. Ve orada mesela psikanalizin kullanılması biraz daha karikatürdür. Mesela işte Üç İstanbul'da Belkıs Bir rüya görür. İşte Adnan'a rüyasını anlatır. Bu tatsız bir rüyadır. İşte hamiledir. Bir süre sonra çocuğu olacaktır. Onunla ilgili bir şeyler görür. O tatsız rüyadan sonra niye böyle şeyler görüyorsun falan der Adnan ve bakar işte Freud'un rüya yorumları vardır. Yani bu Freud'a bağlanan doğrudan işte Ödip kompleksini hemen oradan bulur ve biraz karikatüre çevirir. Benzer biçimde işte Saatler Alem Enstitüsü'ne baktığımız zaman Doktor Ramiz geldiği zaman yaptığı şeyler büyük oranda aslında karikatürdür. Ve bana kalırsa psikanaliz ilk girdiği zaman böyle daha yüzeyde anlaşılıyor, daha derinlikli biçimde anlaşılmıyor ve metne de çok yerleştirilmiyor. Ama mesela Aylak Adam'a baktığımız zaman metne gerçekten yerleştirmiş. Ödip kompleksini, Ödip kompleksi demiyor hiçbir yerde. Bunu bir karikatüre de çevirmiyor ama o demin konuştuğumuz işte kulağını çekme meselesi üzerinden babayla kurulan ilişki sürekli var. Benzer biçimde işte Zehra teyze üzerinden anneyle kurulan ilişki, bu iki travmatik şey doğrudan onun karakterini belirliyor. Yani romanın kurucu teorisi haline geliyor psikanaliz. Ve bunu yapabilmek için de o karikatürden çıkıp biraz daha anlamak lazım diye düşünüyorum. Öncesinde bana kalırsa Aylak Adam'dan önce Freud da çok çok iyi anlaşılmamış olabilir. Benim çünkü aklıma gelmiyor mesela psikanaliz iyi kullanmış bir metin. Ama Aylak Adam psikanalizin de iyi kullanıldığı metinlerden birisi.
Peki hocam, B ve C böyle bizimki gibi bir sofrada romanın sonunda buluşsaydı, böyle yemek yeselerdi, sohbet etselerdi. Ne konuşurlardı sizce? Anlaşabilirler miydi? C'nin arayışı biter miydi?
Yıllarca bu soruyu biz öğrencilere sorduk. Şimdi bana sorulmuş oldu. Keşke <laughs> sormasaydık diyorum. Zor bir soruymuş. Arayışının biteceğini çok düşünmüyorum. Ve o masada pek hayırlı bir masa olmaz diye de düşünüyorum. Kavga çıkar gibi geliyor bana. Belki ilk başladıkları zaman konuşmaya ortak bir takım yönleri olduğu için konuşacak bir şey bulurlar. Ama genel bir eğilim olarak baktığımız zaman C zaten sürekli bir terk etme eğiliminde. Yani yalnızca birlikte olduğu kadınları değil, bulunduğu ortamları da terk eden bir adam. İşte sanatçı atölyelerine gidiyor. Birdenbire kalkıp işte kapıyı çekip gidiyor. İnsanlar şaşırıyorlar niye gittiler falan diye. Burada da B karakteri işte belli ki yazar bunlar birbirine uygun diye koymuş. Ama çok da ayrıntısına da sahip değiliz verilenlerle ilgili. O noktada da ikisinin bir araya gelmesinin çok mutlu bir buluşma olacağını düşünmüyorum. Genel C'nin hali nedeniyle çok mutlu bir buluşma olacağını düşünmüyorum ki bu arada ressam arkadaşlarından birinin de kardeşi B karakteri romanın sonuna doğru işte B'nin de durumunun pek iyi olmadığını söylüyor ruhsal olarak. Yani ikisi de fazla bunalımlı insanlar. O yüzden de çok keyifli bir sofra olacağını sanmıyorum işin doğrusu yani. Kuvvetle muhtemel dediğim gibi C'nin terk ettiği, terk etmesi için de B'nin de kimi şeyler <laughs> söylediği bir sofra olacaktır diye düşünüyorum.
C o zaman arayışına devam edecek.
Evet ama onun arayışı zaten pek çözülebilir bir arayış gibi de değil. Yani işte bir takım travmatik nedenlere de dayanıyor. Hem teyzesiyle kurduğu ilişki hem babasıyla kurduğu ilişki.
O nedenle de dediğim gibi bitecek, sonlanacak, biriyle karşılaştığı zaman bitecek. O ki o iki kişilik bir toplum kurulabilecek bir toplum da değil bu arada. Yani onun da altını çizmek lazım. Kim iki kişilik bir toplumda yaşayabilir? Bu arayışı zaten en baştan itibaren imkansız hale getiriyor. C'nin o yüzden de mutlu olması çok mümkün değil bu koşullarda.
Hocam çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Edebi Sofralar'da bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek afiyetle kalın.